Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Kuruluş Osman modunu oynayacağız. Bu mod Warband'ın üstüne modlanmış bir e, içerik. Warband'ın üstüne belirli kişiler böyle mod yapıyor ve Warband'ın üstüne ekliyor. Ayrıca bir duyurumuz daha var. Artık bilgisayar oyunlarında oynayabileceğiz. Çünkü yepyeni bir gamer bilgisayarımız var artık elimizde. İlk olarak da Warband'dan başlayalım dedim. Ve e, Osmanlı'nın kuruluşu modunu indirerek, Kuruluş Osman modu, yani namı diğer Kuruluş Osman, onu indirerek başlamaya karar verdim.
E hadi o zaman başlayalım. Kerem, Kuruluş Osman zaten televizyonlarda gümbür gümbür gelirken senin oyunlarda da gelsin.
Selamun aleyküm Kayı Beyliği'nin dirilişi moduna hoş geldin. Kayı Beyliği'nin dirilişini hiç ben yanlış söylemişim.
<laughs>
Devam. Merhaba, adaleti göklerde dalgalandırmaya hazır mısın diyor.
Hazırız, hazır, hazır.
Fasafisoya. Hazırım dedim. Ba- senin baban senaryodan mı gidelim yoksa kendimiz mi yapalım? Ertuğrul Bey'di, tüccardı, korumaydı, ormancıydı, göçebeydi, hırsızdı.
Ertuğrul Bey'di.
Ertuğrul Bey'di. Dünyayı sadece yaşadıkları eve sahip çökmekte olan asilerin oğlu olarak dünyaya geldi. Ne var ki ailenin zorluklarına rağmen sana iyi bir eğitim verdiler ve Osman Bey'dim de.
Osman Bey'di.
Kaya Ovası'nın geleceği için çarpışan bir yiğit bir beydim.
E,
Kızıl Elma'ya yol, yol nereyedir? Kızıl Elma'ya. Adaleti göklerde dalgalandır. Şimdi sancak seçeceğiz.
e, ikisi ıyılar aynı.
Bak böyle şeyleri var. O bakta, o bak yüzünden. Hangisi seçelim?
Bunu.
Onu mu seçelim? I'yı seçmeyelim, I'yı.
Gutlu.
I'yı seç.
I'yı seç hadi. I'yı.
I'yı, ıyı.
I'yı, ıyı, ıyı, ıyı.
I'yı, ıyı, ıyı. Buraya yalnız Ertuğrul Bey yazmışlar.
Bu ne ya? Menü gibi bu.
Evet, şimdi buradan özelliklerimizi ayarlayacağız.
Aa, ondan. Ben de bir buçuk İskender çek Kerem diyeceksin.
E, adımız ne olsun? Adımız ne olsun? Adımız ne olsun?
Adını dağlara yazdım Feriha.
Ne olsun adımız, ne olsun?
Gümbür Bey.
Gümbür Bey. Olur. Gümbür Bey.
Hiç Türkçe dersi görmemiş Gümbür Bey'in G'sini küçük yaptı. Tövbelerim olsun.
Ya Allah'ım, buna mı takıldın?
Allah! Gümbür gümbür gelirken adam Gümbür Bey'in G'si küçük. Arkadaşlar olur mu?
Olur bence. Şimdi arkadaşlar bu oyunda önemli olan şey karizmayla karizmayla zekadır.
Vur zekayı. Karizma önemli değil.
Kari, karizma olmazsa orduna katılacak asker sayısı artmaz.
Aa, karizma. Parfüm sıkalım.
Öyle olmaz ya. Karizmanı arttıracaksın. Orduna katılacak insan artacak.
Tamam dostum, hadi sen uzmansın ya.
İki tane karizmaya veriyorum. İki tane de zekaya veriyorum. Tamam. Şimdi buradan demir vücut bu e, vücudumuzun dayanıklılığını arttırıyor. Burada görüyorsunuz. Hemen şunu üst tarafa alabiliyor muyuz bunu? Bu burada şeyimi kapatıyor benim.
Hmm.
Alınmıyor mu? Bu e, şey arttırıyor, sağlığı arttırıyor. Bunun için buna dört üç puan verdim. Sonra atletizm yeteneği.
Güçlü germe ne ya? Allah sen güçlü fırlatma, güçlü darbe.
Atletizme verelim birazcık.
Atlı okçuluğa ver ya. Okçu bunlar.
Okçu, bizim okçularımız zaten olacak. Yağma, talimci, talimci.
Yok.
Talimcilik yeteneğine verirseniz arkadaşlar şey olur. E, askerleriniz kendiliğinden cerrah olmadan nasıl askerleri tedavi edeceksiniz?
Cerrahlık ne ya? Allah sizi ne edeyim ben.
Neyse. Ee, biz tek elli mi çift elli silah mı kullanalım?
Çift çift.
Hangisi? Seç bir tane.
Çift elli silahlar.
Çift elli olsun hadi. Çift elli silahlara verdim puan. iki puan kaldı. Okçuluk var, kundaklı yaylar var, fırlatma var. Hangisi?
Okçuluk.
Okçuluğa da iki puan verdik. Tamam, bitti bu kadar.
Hadi artık ya, bir oyuna geçemedim.
Şimdi yüz tasarımı abi.
Bu mu lan bizim adam?
Yüzümüzü istediğimiz gibi tasarlayabiliriz.
Beğendim bunu, beğendim. Devam et. Ne yapacağız adamın yüzünü?
Böyle cildini de değiştirebiliriz bak böyle.
Ay bırak. Allah Allah Allah.
Sakal da ekleyebiliriz.
Yok yok, iyi böyle. Kara Yağız. Devam et dostum.
Böyle bence de çok güzel oldu baksana.
İyi, at hırsızı gibi oldu sakalını da artık.
Kulaca şimdi baskınımızı veriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Allah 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 Allahu Ekber.
Ben bu arada arkadaşlar hileleri de biliyorum. Ara sıra karakteri geliştirmek için ufak hileler yaparım. Ufak. Hile ya. Aa, kaya alpimizi bayıltıyorlar. Çekil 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 ha. Ha geldik geldik geldik. Yetiştim yeterim. Vur kılıcı. Bu kılıç arkadaşlar çok iyi bir kılıç. Aa, arkadan arkadan.
Arkadan gömecek be. Allahu Ekber.
Sen aha arkadan vuruyorlar ya. Şerrolar. Aha bey. Obaya gidelim diyor. Gidelim. Otaktayız şimdi. Bir tek ben varım burada. Kalkanımızı alalım. Of, kalkana bak, kalkana bak bak. Kılıç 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 efsane asıl.
Ne oldu bu adam ki?
Bu bey. Bey bizi kurtardı işte bu. Beyim Dündar Bey'in kızı Aygül kaçırıldı. Ama canı sağ, onu Kulacahisar'da tutsak ettiler. Kurtarmaya gidelim mi gitmeyelim?
Hadi gidelim gidelim.
Gidelim. Eyvallah. Kurtardıktan sonra şeyhimiz Edebalı'yı görmeye git. Tamam. İlk görevi aldık, tamam. Şimdi çıktık, otuz kişiyiz arkadaşlar. otuz kişilik bir birliğimiz var. Ve Konya şehrinde doğduk. Hemen şu şekilde bir ışınlanma hilesiyle Kaya Ovası'na geldik. Kaya Ovası'nda beş yüz altmış bir tane askerimiz var. Anne sence bu beş yüz altmış bir askerin altmış birini alıp beş yüz kişi kalsın mı Kaya Ovası'nda? Çok değil mi ya?
Ne yapacaksın altmış biri?
E, askere ihtiyacımız var. otuz kişiyiz be.
Al hadi al tamam.
otuz kişi ne öyle Gümbür Bey komutasında. Aa, turnuva da varmış. İster misin?
Yok yok.
Bahis yatırıp dövelim herifleri.
Hı hı.
Neyse. Şehri istediğimiz gibi adlandırabiliyormuşuz. İstersen adlandıralım.
Sen de böyle şekilsel şeylere çok takıksın ya.
Ne koyalım şehrin adını?
Güm, Gümbüristan.
Obanın adını? Gümbür Bey Obası. Nasıl? Gümbür'ün göğsü büyük. Gümbür Bey
Arkadaşlar Kerem tabii böyle tek parmak yazıyor.
Gümbür Bey Obası. Turnuva. Şimdi arkadaşlar turnuva var. Eğer bu turnuvayı kazanırsak
Katılmayacağız dedik dostum.
turnuvayı niye göstermiyoruz ya? Turnuvayı da gösterdim.
Tamam hadi göster hadi göster.
Şimdi arkadaşlar burada bahis oynuyoruz. Sakın siz yapmayın. Bu oyun bir şey fark etmez. yüz lira bahisimizi oynadık. Sonraki turda şimdi savaşacağız. Şimdi böyle cirit. Cirit bu cirit. Cirit fırlatıyoruz.
Sen ne yapıyorsun Karaman? Böyle sanki şeyi e, toprağa yapıyor.
Cirit fırlatıyoruz ya. Ya ciriti yukarı fırlatıyorum ben adamlara bak. Ama geliyor. Aha, ama. Kaç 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 kaç. Kılıç mılıç yok mu ya yerde? Ciritle savaşılmaz ki. Aa kılıç. Dur bir dur. Kılıcı alacağım. Dur dur. Dur. Talim kılıcı. Talim. Dur. Dursana bir dur. Yürü git ya yürü. Arkadaşlar keşke çekilseydik ya bu turnuvaya. Ok fırlatırız. Aa atını düşürdüm. Yapmayın lan.
Yapmayın derken o fazla Kerem olmak istiyor. Bir çubuk bulamadım.
Aa, kılıç burada. Kılıç. Dur bir. Heh. Kılıç. Talim kılıcı. Kuşan ha. Kuşan. Şimdi yedim ben sizi. Gel. Attan ben miyim miyim. Ben atı sevmiyorum. Atla hiç oynayamam ben. Şöyle. Hele gel.
Gördün değil mi?
Hele gel. Heh, git geberdin. Heh.
Oo,
Gümbür Bey. Gümbür Bey tarafından bayıltıldı. Gümbürtüldü yani. Şimdi şunu da geber. Al. <laughs> Vurmayın lan. Vurma. Ben buradan size uzaktan cirit sıkayım.
Hadi dostum ne oldu ya? Atı alan Üsküdar'ı geçtim de atsız atsız dolanıyor. Ha.
Gidiyoruz ha, geberiyoruz.
E gebereceğim tabii, attan indin salak gibi.
Ata binelim. Ata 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 talimatına. Bin talimatına bin.
Allah.
Gittik. Son bir adam kaldıydı ya. Hepsini geberttiydik.
Iyiydi ya.
Ama ha tamam. Ee, sonraki turda savaşmamıza izin verdiler gene. Ama
Boş ver ya, ne yapacaksın öyle ya? Kendini fazla almadım.
hmm, tamam ya, kaybettik, bir şey olmaz. Şimdi toy yapalım mı be?
Ne yapalım? Koy neyse.
Beyleri topladık, şimdi konuşacağız burada. Kervan askeri. Teslim olun ya da ölüm seçim. Ne alakası? Allah'ım ya. Deli ya bu harbi. Selamünaleyküm Ertuğrul Bey. Ve Gümbür Bey'den biz ne Ertuğrul? Ve selam ve aleyküm selam. Beyim baskından kurtulmuşsun. Tabi eyvallah. Beyim Allah sana Karacahisar... Ha!
Okuyabiliyorlar ya.
Evet bence de okusunlar. Karacahisar'ın fethini istiyorlar arkadaşlar. Beyler. Beyler arkadaşlar Karacahisar'ın fethedilmesini istiyorlar. Hepsi aynı şey.
Hadi edelim o zaman.
Hepsi aynı şey söylüyor.
Eyvallah ciğerim de.
Eyvallah. Gidelim biz bence de ya. Yeter bu kadar.
Gidelim ya.
Ayrıl.
Ayrılamam diyor.
Ayrılman lazım oğlum. Bitti işimiz işte. Tamam, herkesle konuştuk. Tamam işte.
Allah.
Bakta kaldık galiba. Tamam. Be arkadaşlar galiba bakta kaldık. Kaydet ve çık. Kayıtlı oyun. Gümbür Bey. Bu kadar bitti.
Bakta kalmak ne dostum? Baktır git.
Şey bu. Eğer bakta kalırsan ee, çıkamıyorsun. Bizde olan şey. Şimdi arkadaşlar burada Bizans İmparatorluğu var. Biz de buradaki bir beyiz. Gümbür Bey. Şimdi buradan birazcık ben asker toplayayım. Sonra da akınlara gideceğiz.
Hadi artık akına gidene kadar oyun bitecek.
Alplerimizi yanımıza alalım. Alp lazım değil mi? Alpsiz olmaz. Kaya atlısı alıyorum yanıma biraz. Kaya Alp'i de alayım mı? Alp.
Al.
Alp de alalım. Atlı okçu varmış. Atlı okçu alalım azıcık.
Sence kaç kişi olduk? yüz kişi olalım yeter. yüz. Yeterli bence. Şimdi bu yüz kişiyle gidip burada bizim e, adamlara karışan ha bu. Bu yağmacı var bak. Ha. Şimdi hiçbir krallığa bağlı olmadan kendine ait bir toprağa sahipsin. Daha büyük bir otoriteyi tanımlayan Efendimiz bir savaş ordu. Bu özgürlüğün tadını çıkar. Ha yani birisine Kaya Obası'na bey yapacağız. Hani yaptık ya Gündüz Bey.
Tamam gündüz ol.
Gündüz yapalım hadi. Kimi yapalım? Gündüz olsun hadi. Gündüz'ü atadım gitti. Gündüz artık Gümbür Bey Krallığı adımız değil mi? Hangi, kimin askerlerini kullanalım? Kayı Beyliği'nin askerlerini kullanalım. Tamam. Şimdi burada bir tane adam olması lazım. Nerede? Ha bu. Bakın arkadaşlar. Burada aa, çapulcu var. Çapulcu. Şimdi. Hemen burada bir savaşımızı verelim. İlk savaş. Hadi. Koş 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 koş.
Koşun oğlum koşun.
Siz burada bekleyin veya ben zaten bu savaşı hallederim kendi başıma. Siz burada bekleyin. Beklemiyorlar.
Hadi ya.
Geldik. Adamlar burada işte karşımızdalar. Sen bana mı karışıyorsun? Sen geber. Ha geberdi. Ha. Sen de geberdin. Ha sen de. Sen de. Kestik adamları işte. Bu kadar. Ee, da
Biraz savaşmaya gidiyoruz. Bu acıklı müzik ne? Sanki kız saçlı başkasıyla evlendirmeliyiz.
ne bileyim oyun müzik veriyor. Lan bu müzikler telifli olmasın.
Saçma.
Yardım için teşekkürler. Daha tanışmadık. Aa bak Mihail Koses şey vardı ya. Bu Osman'a katılan. O işte. Ben Gümbür Bey.
Hadi bakalım ilk oyunumuzu çekmiş olduk Kerem.
Burada bize bir tane hediye vermek istiyor. Paslı haçlı şövalye kılıcı. Çok da pahalı bir hediye değil. Kabul etmeyeceğim. Dört altına alırız. Neymiş? Orhan bana geliyor hiçbir şey anlatmıyor. Reis hiçbir doktor esirir. Bu ne ya? Pekala pekala. Tamam anladım. Konuşma ya konuşma. Çok konuşuyorlar değil mi? Şimdi Gümbür Bey komutasında. Ha burada. Adam var. Adam. Bence artık biz bir Bizans'ta biz bir artık savaşalım değil mi?
Hadi bakalım obaya dönelim ve... Aa no. Look at the picture.
Aa çok doğru.
<laughs> beş saat yirmi birin özelliklerini yap. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz obaya geri dönüyoruz. Bir dahaki oyun için sizi burada bekliyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.
Hatta daha da heyecanlı olsun. Şununla tam karşılaştığımız vakit, tam savaşacağımız vakit oyunu durduralım, daha heyecanlı olsun. Bakın arkadaşlar tam savaşacağımız vakit.
Savaşacağız artık. Sonraki bölüm artık arkadaşlar.